Namazlarda dar giyinmek sevabını azaltıyor mu? Muhteşem bir soru aslında.
E tabi yani sevabını azaltıyor mu derken mekruh diye bir şey var fıkıhta.
Hı hı.
Mekruh demek Allah'ın istemediği bir şey.
Hı hı.
Kerih gördüğü bir şey. Kerahat isteksizlik demektir Türkçesi. Mekruh istenmedik şey. E kim istemiyor bunu?
Hı hı.
Allah istemiyor bunu. Şimdi dar meselesinin konusu şudur. Senin altında bir dar don var veya pantolon var veya şu var.
Evet. Hı hı.
Ama üstüne bir cübbe giyip de o darlığı kapatırsan, arka safta duran veya sağdan soldan gelen geçen e, senin avret yerlerini darlıktan dolayı şekil çıkarsa ortaya, o durumda senin namazın mekruh olur.
Hı hı.
Allah'ın sevmediği, beğenmediği, istemediği bir namaz olur.
Borcunu ödemiş olur mu hocam?
Ödemiş olur.
Olur.
Çünkü avreti örtülü ya.
Hı, evet.
Avretleri örtülü olduğundan setre avret şartı yerine gelir.
Hı hı.
Setre avret gelir ama e, avret yerlerindeki uzuvlarının şeklinin belli edecek kadar dar giyinmek kesinlikle mekruhtur. Ancak üzerine bir cübbe giyer veya bir kadın, kadın da bir dar pantolon, bütün her tarafı kapalı, dar pantolonla namaz kılsa borcu düşer, avretini örtmüş olduğundan.
Hı hı. Hı hı.
Ama bunu e, bu şekilde kılınan bir namaz mekruh olur.
Sevabı.
Ne yapacak? İşte çarşafını giyecek veya abayeyle erkeğin cübbesi gibi örterse, arkadan önden neyse gören bakan onun bir avret yerini açık değil, avret yeri açık olursa namaz olmaz da, avret yerinin şeklini belli edecek kadar bir darlık görmüyorsa, o darlığı, yani içi dar da olsa üstünü kapatan e, şeyle kerahat kalkar.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama bizim Mahmut Efendi Hazretleri mesela son zamanlarda, İsmailağa'daki son zamanlarında tabii bu vefatından evveli demiyorum. Kendi camide imamlık görevini ifa ederken, daha emekli olmamışken ki son senelerde ne yapıyordu? E, pantollu hocalar geliyordu.
Hı hı.
Tabii onun üzerine mutlaka imam cübbesi zaten ikram ediyordu. Bazı ise geliyordu hafızlar, şunlar bunlar. Hoca Efendileri ikramı çok severdi. Ali Haydar Efendi babamız çok ikram edermiş imamlığı. Ondan dolayı o da Ali Haydar Efendi babamın sünnetine ittiba için falan. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de yok böyle bir şey. Çünkü imamlığı ikram edemez yani.
Hı hı.
Onun kıldırması gerekiyor <laughs> sallallahu aleyhi ve sellem.
Evet.
O ayrı bir şey. Ama birkaç kere işte geç kaldı, Ömer Sıddık geçmişti falan. O bir zaruret. Yoksa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem olduğu yerde tahayyül eder, o başkası kıldıramaz. Ee, ama Efendi Hazretleri işte diğerlerinde bu olmadığından ikram eder.
Hı hı.
Ama bu sefer pantolonlu e, olanlar da üzerine cübbe giydiği için, kapattığı için bir şey demezdi. Ama son zamanda ne yapıyordu?
Namaz elbise.
Bir de şalvar bulunduruyordu. Pantolonun üstüne bir de şalvarı giydiriyordu adama.
Neden? Hiç kerahat olmasın diye. Hiç kerahat olmasın. Ya pantolon, ya pantolon çıkart demiyordu da şalvar çok bol olduğu için her pantolonun üstüne oluyor.
Hı hı. Evet.
Şalvar giydiriyordu. E ondan sonra hemen e, Ahmet Vanlı Hoca mesela pantolon giyiyordu. Onun Efendimiz'e gözü görmüyordu. <laughs> Ama geldiği zaman e, niye pantolon giyiyorsun veyahut da şalvar giy üstüne falan diyordu. Ahmet Vanlı Hoca da rahmetli diyordu ki ya efendim siz de yani gözüm görmüyor diyorsunuz ama <laughs> cübbemi de giydim, cübbenin altındaki pantolonu da görüyorsunuz diyordu yani. Ama onun kerametiydi tabii Efendi Hazretleri'nin.
Allah rahmet eylesin.